Bu dava Minnesota Saint Paul müfettişlerini bir aileye adaleti getirmek için çalışırken on üç yıldan fazla bir süre sabahlara kadar ayakta tutan bir davaydı. yirmi beş Nisan iki bin on sabahı erken saatlerde dokuz yüz on bir görevlisi yirmi beş yaşındaki Heidi Firkus'tan ilginç bir telefon alır. Heidi Firkus panik bir sesle dokuz yüz on bir görevlisine "Biri evimize girmeye çalışıyor," diyordu. dokuz yüz on bir çağrısı aniden yüksek bir sesle sona erer. Sadece ve sadece altmış beş saniye sonra polise başka bir telefon gelir. Bu sefer telefondaki kişi Heidi Firkus'un yirmi yedi yaşındaki kocası Nick Firkus'tır. Nick Firkus telefonda "Karım vuruldu, bir evimize zorla girdi," diye bağırır. Nick Firkus'un telefonda anlattığına göre Nick üst baldırından, Heidi ise sırtından vurulmuştur ve tepkisizdir. Heidi Firkus olay yerinde hayatını kaybeder. Nick ise hayatta kalmıştır. Nick polise eve giren bir hırsızın kendisiyle karşılaşması sonrasında gelişen olayları anlatır. Nick Firkus evin ön kapısından gelen şüpheli bir sesle uykudan uyandığını, hemen tüfeğini kaptığını ve uyuyan karısına seslenip onu uyardığını söyler. Nick Firkus, hırsızla bir ölüm kalım savaşı sırasında silahının patladığını ve silahın iki kez ateşlenerek önce Heidi'ye sonra kendisine isabet ettiğini anlatır. Nick Firkus polise "Tam olarak ne olduğunu hatırlayamıyorum ama parmaklarım tetiğe kaydı ve silah ateş aldı," der. Firkus'ların evi temiz ve derli topludur ve ön kapının yanındaki giriş masası da sabit olmamasına rağmen yere düşmemiş veya yerinden kaymamıştır. Geniş bir mahalle taraması ve bir K dokuz köpeklerle aranması sonrası mahallede yabancı birinin izine de rastlanmaz. Polis siyahi bir erkek olduğunu düşünmüştür ama tam olarak emin değildir. Bunu düşünmesinin sebebi de Nick'in polise siyahi bir erkek olabileceğini söylemesidir. Nick ayrıca polise ailelerinin maddi sıkıntı içinde olduğunu söyler. Nick'in anlattıklarına göre çift on beş bin dolardan fazla kredi kartı borcu içerisinde evlerini kaybetmek üzeredirler ve ertesi günde başka bir eve taşınma hazırlığındadırlar. Arkadaşlarından veya ailelerinden hiçbiri ertesi gün evden taşınacaklarını bilmiyorlardır. Müfettişler çiftin taşınmak için toplandığına dair hiçbir işaret de bulamaz.
Polise göre aile bırakın evden taşınmayı, uzun süreli bir tatile gitmeyi planlıyor gibi bile görünmüyorlardı. Çünkü herhangi bir hazırlık, paketleme, koli, valiz vesaire hiçbiri yoktur. Polisler karı koca arasındaki telefon ve e-mail yazışmalarına, ayrıca evde bulunan mali belgeler üzerinde yaptıkları incelemelerde Heidi Firkus'un yaklaşan ev taşıma konusundan haberdar olduğuna dair herhangi bir kanıt bulamazlar. Sonunda dedektifler Nick'e büyük soruyu sorarlar. Cinayetle bir ilgin var mı? Nick Firkus net bir ses tonuyla hayır, kesinlikle hayır der. Nick Firkus bu soru üzerine bir savunma avukatı tutar ve avukat Nick'in Saint Paul Polis Departmanı ile iletişimini kesmesini tavsiye eder. Nick Firkus avukatının tavsiyesi üzerine polis departmanının eve girmeye çalışan kişinin robot resmini çizmek için bir polis ressamı ile bir araya gelip gelmeyeceği talebini reddeder. Nick'in avukatı polisin bu durumu onu daha fazla sorgulamak için bir fırsat olarak kullanacaklarını düşünüyordu. Bu yüzden hayır, bunu yapmayacağız. Kendimiz bir sanatçı tutup robot resmi biz çizdireceğiz der. Nick Firkus ve avukatı polis departmanına Nick'in otuzlu yaşlarının sonlarında kapşonlu giyinen siyahi bir erkek olduğunu söylediği hırsızı tanımlayan kendi tuttukları ressamın çizimleriyle geri dönerler. Polis herhangi bir ipucu gelip gelmeyeceğini görmek için bu robot resmi medya aracılığıyla yayınlar. Yıllar sonra bir kadın polise Michael Pye adında birini potansiyel bir eşleşme olarak ihbar eder. Dedektifler hemen Michael Pye'yi araştırmaya başlar ve sabah altı civarlarında Saint Paul'daki bazı evlere hırsızlık amacıyla zorla giren biri olduğunu öğrenirler. Ancak Pye, Heidi Firkus'un öldürüldüğü gün hapishanededir ve yetkililer daha sonra onu Heidi'nin ölümüyle herhangi bir ilgisi olmadığı konusunda temize çıkarırlar. Heidi Firkus'un ölümünden birkaç ay sonra Nick Firkus, Rachel Watson adında bir kadınla tanışır. Bir yıllık flörtün ardından Ağustos iki bin on ikide Rachel ve Nick evlenir. Nick Heidi'yi çok çabuk unutmuşa benziyor, değil mi? Bu evlilikten çiftin üç çocuğu olur ve aile Nick Firkus'un babasının onlar için satın aldığı eve taşınır. Nick ve Rachel'ın evinin depozito tutarını Nick'in ailesi öder. Ancak Nick Firkus da aylık ödemelerini yapacaktır. Nick ve ailesi arasında böyle bir anlaşma yapılmıştı.
Günün birinde Rachel Firkus evlerinde evin ödemelerini ihmal ettiklerini ve evlerine haciz gelme tehlikesiyle karşı karşıya olduklarını belirten bir duyuru bulur. Rachel'ın aklına hemen Heidi Firkus'un ölümü gelir. Kocasının başka davranışlarından da şüpheleniyor muydu bilinmez ama benzer bir sona doğru gittiği hissi Rachel'ı tedirgin etmişti. Maddi sorunları vardı ve Rachel bunu biliyordu. Çocuklarının babası ve yıllardır aynı evde yaşadığı kocasının bu denli soğukkanlı bir katil olma ihtimali düşüncesi onu derinden rahatsız etmeye başlamıştı. Rachel, Nick'le yüzleşmeye karar verir ve bu sırada ses kaydı yapmayı da ihmal etmez. Bir kayıtta Rachel, "Yüzüme karşı yalan söylemenin senin için bu kadar kolay olması evliliğimizi tekrar tekrar düşünmeme sebep oluyor," der. Nick'in cevabı da "Karımı öldürebileceğimi mi düşündün?" olur. Rachel gayet net bir şekilde evet der. Rachel ve Nick sonunda iki bin on sekiz yılında boşanırlar. iki bin on dokuzda polis departmanından bir dedektif Heidi Firkus'un dosyasını tekrar açar ve farklı açılardan bakmaya başlar. Dava onu her zaman rahatsız etmiştir çünkü koşullar yaşanan olaya uymuyor gibi görünüyordur. Yani bizdeki klasik söz gibi, durum hayatın akışına ve maddenin tabiatına uygun değildir. Dedektif evde üçüncü bir kişinin olduğuna dair kanıt olup olmadığını görmek için Heidi'nin öldüğü gün yapılan dokuz yüz on bir aramasındaki ses verilerinin yeniden incelenmesi için F B I'ye başvurur. F B I ajanı arka planda tespit edebildikleri hiçbir ses olmadığını söyler. F B I ayrıca balistik testleri ve Heidi ile Nick'in evinin sanal bir modelini birleştirerek atışların büyük olasılıkla bir mücadele sırasında kazara olmadığını, kasıtlı olduğunu kanıtlar. Bu arada Nick'in avukatı F B I'nin paylaştığı bu bulguların olayların gerçek akışında yaşananları çürütemeyeceğini söyler. Dedektif Nick Firkus'un yakın zamanda ikinci eşinden boşandığını öğrenir ve polise eşi hakkında şüphelerini paylaşan Rachel'a ulaşır. Evet, Rachel, Heidi'nin ölümüyle ilgili Nick'ten şüphelendiğini kısa bir süre önce polise bildirmiştir. Ve Nick Firkus Mayıs iki bin yirmi birde tutuklanır ve eski karısının ölümüyle ilgili ikinci derece cinayetle suçlanır. Daha sonra büyük jüri onu birinci derece cinayetle suçlar. Savcılara göre Nick Firkus karısının mali sıkıntılarının ayrıntılarını ondan sakladığı halde öğrendiği ve yaklaşan icranın utancı nedeniyle öldürdüğünü iddia eder. Bölge savcısına göre bu Nick'e göre sadece ev kaybetmek olmayacaktı. Karısına, ailesine ve arkadaşlarına yalan söylediğini herkes öğrenecekti. Çünkü Nick çevresine yıllarca yalan söylemişti.
Nick Firkus'un savunma avukatı bu iddiaları da yalanlar. Savcılar mali kanıtlara ek olarak silahın üzerinde yalnızca Nick'in D N A'sını bulurlar ve birkaç tanık ifadesinde de eve zorla girme belirtisi olmadığını söylerler. Nick'in avukatları hırsızın eldiven taktığını ve evde sadece birkaç saniye kaldığını, bu nedenle D N A kanıtı bırakmayacağını iddia eder. on Şubat'ta jüri dört saatlik tartışmanın ardından Nick Firkus'u cinayetten suçlu bulur ve bir perşembe günü şartlı tahliye olmaksızın ömür boyu hapis cezasına çarptırılır. Nick'in ailesi, oğlumuz haksız yere hüküm giydi ve işlemediği bir suçtan dolayı hapiste tutuluyor. Bu sadece onun kalbi kırık ailesinin inancı değil, birçok insan buna inanıyor derler.